Beden bir misafirhane, duygularımız gelir ve gider. Misafirler evimize gelirler, bir süre durur ve sonra giderler. Bizim duygularımız da bedenimize gelir, onları kabul ettiğimizde tabii ve sonra giderler. Nasıl misafiri kapıda beklettiğimizde, kapıda durduğunda daha fazla heyecanlanırız, daha fazla endişe ederiz. Ama onu içeri buyur ettiğimizde daha heyecanımız yatışmıştır. Duyguları bir misafir gibi kabul edip onları bedenimizde hissetmeye izin vermek. Bu duygu korku, kaygı, acı olsa bile reaksiyon vermediğimiz anlamına gelmez. İçinde kabul etmek ve fark etmek. Bunların her biri duygularımız için bir mesaj. Fark ettiğimizde ancak hayatta kalabiliyoruz. Onları ittiğimizde değil. Ve ittiğimizde de daha fazla korkuyoruz. İnsanların çoğu korkularını hissetmek istemezler. Hatta birçok insan gelir bize ve korkularımı alın, onları hissetmek istemiyorum derler. Oysa ki korku çok büyütücü ve ilerletici bir duygudur. Korkunun kendisi çok motive edici bir duygudur. İçinde dopamin ve adrenalin de hormonal olarak oluştuğu için bizi aslında tehlikelere karşı daha dikkatli hale getirir. Korkuyu hissetmediğimizde daha aptal ve daha beceriksiz oluruz. Eğer büyümek istiyorsak rahatsız edici olanla büyümek gerekiyor. Korkumuzu kabul etmek ve sonra ona yer açmak gerekir.